Ali Selim, burnunu çok çekme. Geç bakayım, otur oraya. Ali Selim, nasılsın?
İyiyim.
Hastasın. Hem aynı zamanda Lego şehrimizin gelişimine de yardım ediyorsun.
Hem hatta kepçe yaptık.
Evet, onu da göstereceğiz şimdi zaten.
Evet.
Herkese merhabalar. Biliyorsunuz son videoda artık bu bölgeye yoğunlaşmıştık. Son hatta birkaç bölümdür. Dağı artık bayağı bir toparladık. Biliyorsunuz sadece alt tarafı yapmıştık. Buraya A-frame kabinin geleceğini söylemiştim. Yine Ali Selim'le beraber geçtiğimiz günlerde A-frame kabini de yaptık. Burası artık son haline oldukça yakın bir durumda. Buraya ne yaptık temel itibariyle? Dağı bayağı bir süsledik. Yeşillendirdik. Şelaleyi biraz genişlettik. Ağaçlar koyduk. Girintiler, çıkıntılar bayağı bir detaylandırdık. Bayağı bir böyle rastgele parçalarla çeşitliliği arttırdığımız tek düze olmayan bir görüntü yakalamaya çalıştık. Ana mottomuz buydu. Oradan yola çıkarak da üst tarafa da yine böyle bir dağ çıkıntısı yaptık. A-frame kabini böyle ben direkt koymak istemedim. A-frame kabini buraya direkt koyduğumuzda burası biraz yavan bir görüntü oldu açıkçası. Tabii ağaçlarla falan süsleyecektik. Hem ağaçlar onu kapatıyordu hem orayı efektif kullanamıyorduk. Bu dağ böyle birden kesilmiş gibi oluyordu. Gerçekçiliğini yitiriyordu. Böyle sanki biraz daha toparladı ama şimdi şuraya yine bir Lego marka olmayan bir markanın bir ürünü gelecek oraya. Işıklı. Onu koyacağız. Geldiği zaman burası daha bir şekillenir diye düşünüyorum. Şu an için çok fazla ellemeyeceğim. Tabii burada hepinizin gözüne batmıştır tünel. Şimdi tüneli niye yaptık? Benim kafamda daha başka bir tünel vardı aslında. Ama gerçekleştiremedim. Bir şekilde orada böyle bir sığıntı gibi oldu. Bu da çok içime sinmedi. Muhtemelen bunu da kaldıracağım. Bu tünelle <laughs> alakalı da yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Tabii şimdi Lego şehir sonuçta bir ütopya, gerçek olmayan bir şey. Ama insan sorguluyor tabii, o traktör oraya nasıl çıktı yani. Dolayısıyla insanlar buraya nasıl çıkıyor? Hadi insanlar tırmandı falan ama gibi o bağlantıyı sağlamak için bir buraya tünel, bir de şehrin herhangi bir yerine tünel koyarım diyordum ama şu an için bu görüntüden sanıyorum sapacağım. O tüneli oradan kaldıracağım. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum ama az çok tahmin ediyorum tabii. Onun dışında yine ağaçlandırdık. Zaten A-Frame kabinin kendi içerisinde gelen 3 tane farklı renklerde ağaç yapısı var. Bayağı iyi bu arada. Set çok hoşuma gitti. Mükemmel bir set. İçi de güzel, yapım aşaması da güzel. Tabii sadece yapım aşaması biraz zordu çünkü renkler çok birbirine yakın. Koyu renkler. Onun için böyle çok detaylı çalışmak için yüksek ışık altında çalışmak lazım. Onu bir tavsiye edeyim. Onun dışında şehrin geri kalan kısmına hiç dokunmadık. Buralara hiç dokunmadım. Tabii bu dağı yaparken bayağı parça gitti. Çekmeceler boşalmaya başladı. Bardaklar boşalmaya başladı.
Bu masanın üzerinde olan bu kaos yavaş yavaş kalkacak. Çünkü daha fazla çekmecem boşa çıkıyor, daha fazla bardağım boşa çıkıyor, daha fazla yer boşa çıkıyor. Dolayısıyla yani şu burada gerçekten 4000'den fazla parça var şu anda. Tak tak sürekli genişletemiyoruz, yükseltemiyoruz. Yani belli bir görüntüye gelmek için gerçekten bunun arkasında, önünde bir sürü parça kullanmak zorunda kaldık. Ama gün sonunda bence burada güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi akabinde ne yapacağız? Hemen denize geçeceğiz. Dediğim gibi şuraya A-frame, özür diliyorum, Lighthouse'la bu Lego City setini, şu seti koyacağız. Sonrasında hemen hızlıca sahil yapacağız. Bir tane marina yapmayı düşünüyorum. Liman daha doğrusu. Gemileri koyacağız vesaire. Ve insanların yüzdüğü bir sahil yapacağız. Ve burayı birkaç bölüm sonra artık iyice bitiririz. Artık şehir merkezine doğru geçeriz. Buraları bayağı bir ne yaptık? Unuttuk, kaldı böyle. Onun dışında ışık kitlerimiz geldi. Ampuller geldi. Bir sürü Çin'den beklediğim elektronik parçalar geldi. Bunların hepsini Lego şehrinde ışıklandırmak için kullanacağız. Bütün modüler binaları ışıklandıracağız. Onu da hemen en kısa zamanda şu belki sahile geçmeden bir tane daha modüler binayı ışıklandırıp öyle geçebiliriz. Bilmiyorum, bakacağız. Belki paralelde yaparız ama bundan sonraki bölümlerde dolu dolu içerikler hazırlayacağız. Bu taraf böyle son haline geldikten sonra artık şehir yükseltileriyle, böyle girintileri çıkıntılarıyla çok daha detaylı, çok daha kapsamlı bir şehir olacak diye düşünüyorum. Eski şehirlerden, eski versiyonlardan çok daha kapsamlı, çok daha detaylı, özel işçilik uğraştığımız bir şehir olacak diye düşünüyorum. Burası dar gelebilir şu anda, dar değil. Masaları çekeceğiz. Daha önce de söylemiştim. Buraya derinlik olarak 5 tane base plate gelecek. Dolayısıyla şu an burası dar. Buraya 1,5 tane geliyor. Biraz masaları çekeceğiz. Hepsini çektiğimizde çok daha fazla yerimiz olacak. Bence yeter. Açılmamış setlerle falan halen daha bence burada yerimiz kalır diye düşünüyorum. Evet, bu son haliyle ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Şöyle biraz yakından da gezdirmek isterim açıkçası. Şelalemiz böyle. Buradan başlıyor. Şöyle devam ettirdik. Derinlik kavramları işte akışkanlık falan derken yine A-frame kabinin olduğu yerden oraya bağladık. Onun dışında yeşilliklerimiz var. Çeşitli ağaçlar yaptım. Mesela bu ağaç tekniklerini de size anlatacağım daha sonra. Mesela bu ağaçları yapmak için şunları kullanıyorum. Bu parçaları kullanıyorum. Bu parçaların içerisinden, daha doğrusu içinden şöyle parçalar geçiriyorum. En sonuna da Şöyle parçalardan koyup yaprakları yerleştiriyorum. Bunlar böyle avantajı şey yani bunlar böyle sabit kalırken bunu istediğiniz yöne doğru çekebiliyorsunuz. Bunun gibi sabit kalmıyor. Bu bildiğiniz round brickler, plate'ler ama bunlar şey yani hareket edebilen, yön değiştirebilen oldukça güzel. Ben bunu normalde şeylere koyacağım. Bu sahille yol arasındaki o kaldırım kısımlarında hani olur ya böyle şehirlerde sahillik alanlarda böyle palmiye gibi, çam ağacı gibi ağaçlar. Onları yapacağım. Buraya da bir tane koydum nasıl görünüyor diye. Bence hiç fena durmadı. Her çeşit ağacı burada şu an kullandım. Burası dağdır, hak eder diye. İşte şöyle ağaçlar var. Bir tane şöyle yaptım. Şöyle göstereyim. Daha detaylı çalışılabilir. Ağaç konusu ayrı bir konu. Şu arkada şöyle değişik bir ağaç yaptım. A-frame kabinin ağaçları efsane ama çok sevdim yani. Yine şurada da şöyle. A-frame kabine çıkarken de şöyle merdivenler yaptım. Bunlarla alakalı da bayağı uğraştım. Güzel oldu diye düşünüyorum şöyle bakınca, değil mi? Bununla alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Böyle bir tahtalı taşlı böyle bir yol. Dağ evine giden bir yol. Merdiven hiç fena durmadı diye düşünüyorum. Evet. Şu arkada bir tane şöyle tarla gibi bir şey var. Bunu genişletiriz. Şöyle ekme biçme de yapılıyor orada falan gibi. Evet. Son durum böyle. Hızlıca videolar çıkaracağız bundan sonra. Daha önce de söylediğim gibi işte ışıklandırmaları yapacağız, şehir merkezini yapacağız, sahili yapacağız, deniz kısmını yapacağız. Yapacağız da yapacağız. Ali Serin de hasta, çok yorgun. Beraber çalışıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederiz izlediğiniz için. Abone değilseniz abone olmanızı çok isteriz. Videoyu beğendiyseniz de bir like atmanız bizim için oldukça önemli. Instagram'da da yine Reels videoları paylaşıyoruz. Bu içerikleri Instagram'da daha sık paylaşıyoruz. Hem kısa hikayeler, Reels'ler hem de postlar olarak. Oradan da takip etmenizi isteriz. Bizi çok mutlu eder. Diyelim ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere.